Evet arkadaşlar, bugün size 2 kişilik kuymak yapacağız. 2 yemek kaşığı tereyağını eriteceğiz tavada. Ben döküm tava kullanıyorum. Ölçüyü kıstım, az ölçü, az yapacağım. Tereyağımızı ilk önce iyice eriteceğiz. Tereyağımız iyice köpürene kadar eritiyoruz. İyice erimiş olsun. Sonrasında tereyağımız eridikten sonra içerisine 1,5 kaşık, normal 2 kaşıkla yapınca biraz fazla oluyor. Ben 2 kişilik yaptığım için 1,5 kaşık koyacağım. Bir tane böyle 1 yemek kaşığı mısır unu. Şöyle bu da yarım daha. Sonra bunu mısır ununu güzelce kavuracağız tereyağıyla birlikte. Sürekli karıştırıyoruz. Sonra yayıyorum tavaya eşit şekilde dağılması için. Sonra iyice böyle güzelce köpürüp kavrulana kadar. Tabi buradaki pişme oranı isteğe bağlı. İsteyenler, kavrulmuş sevenler biraz daha fazla kavurabilirler. Ben iyice köpürene kadar kavuruyorum mısır ununu. Köpürdükten sonra şu anda oldu. Şimdi üzerine yaklaşık bir su bardağı, hani bir su bardağının 4'te 3'ü, tam dolu değil. Sıcak su ben koyuyorum.
Sonra bunu karıştırmaya devam ediyoruz. Bunu koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Soğuk suyla da yapılıyor ama ben sıcak su kullanıyorum. Daha çabuk kaynaması için. Altını kısıyorum. Şu anda kıvam almaya başladı. Şu anda koyulaştı. Koyulaştıktan sonra hemen üzerine tel peynir, eriyen tel peynir ekleyeceğiz. Bolca tel peynir ekliyoruz. Yine isteğe bağlı bu da. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz peynir miktarını. Daha sonra altını açıyorum biraz. Aşağı yukarı 200-250 gram kadar tel peynir koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuz. Tuzun bir tanesi de bütün gitti. Sonra altını yükseltip iyice kıvam alana kadar karıştıracağız. Peynirimiz güzelce eriyecek. Mısır unuyla birlikte puding kıvamına gelene kadar karıştıracağız. Şu anda gördüğünüz gibi peynir eridikçe rengi de açılıyor. Peynirin rengini alıyor. Kıvamını o şekilde alacak. Koyulaştı.
İyice karıştırdıktan sonra bakın şu anda çok güzel bir kıvam aldı. Olması gereken kıvam bu. Şu anda kuymağımız hazır. Afiyet olsun.